Bakara suresi 170. ayeti celilede kalmışız. Şimdi akşamla yatsı arası kısalınca sizin yüzünüze bir şey geliyor, bir sevinç geliyor cemaat-i müslümin. Hemen sohbete başlıyoruz, salayı duymaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla gidiş yakın. İyi, bu hayalle yaşayın siz. Ben dakikayı kurdum buraya ona göre. Şimdi hep anlatılır demişler ya cemaatten birine. Sohbetin en çok neresini seviyorsun demişler. O ne demiş? Söyle bakayım. Hoca El Fatiha dedim mi demiş. Orasına bayılıyorum. Fatiha niye? Sohbet bitti. Bazısı var gözü bir kapatıyor sohbete geldi mi? Bizim Abdullah Efendi gibi. O da bu ara fire gene. Abdullah Efendi bir geliyor sohbete, yerini de gösteriyorum, buraya oturuyor ya. Efendim bir kapatıyor gözünü gidene kadar. Arada bir uyandırırsan, şöyle bir iğneyi batırırsan, dürtersen kalkıyor. Bir bıraksan horlayacak mübarek. Bırakmıyoruz onu. Fatiha'yı severmişler. İnşallah bizler tabi bunlar latifesi. Demiş ya hoca kürsüye çıkmış. Bu hafta size ne anlatacağım cemaat-i müslümin? Merhum hoca. Biliyor musunuz? Anlatmak istemiyor artık. Bakmış Reşit Reşit sen söyle sen işit. Cemaat aynı. Hoca anlatıyor anlatıyor ama değişen bir şey yok. Demişler bilmiyoruz hocam, ne bilelim sen ne anlatacağın bize. Şimdiye kadar niye bilemediniz demiş. Bu kadar senedir anlatıyorum, ne anlatacağımı öğrenemediniz. Madem bilmiyorsunuz demiş, size bir şey anlatmıyorum. İnmiş kürsüden. Nasrettin Hoca. Rahmetullahi aleyh. Haftaya gelmiş. Cemaat-i Müslümin, size ne anlatacağım biliyor musunuz? Geçen hafta bilmiyoruz dedik. Hoca kürsüden indi. Bu hafta da öyle bir şey yapılmaz. Yanlış olur. Biliyoruz hocam demişler. Madem biliyorsunuz anlatmaya lüzum yok demiş. Öyle arife tarife ne gerek? İnmiş kürsüden. Cemaat üzülmüş. Hocaları 2 haftadır vaaz etmiyor. Kürsüye çıkıyor, iniyor. Efendim, hocanın vaazına hasret kalmışlar. O zaman anlaşmışlar. Demişler hoca gene sorarsa ki ne anlatacağım biliyor musunuz? Yarımız diyelim ki biliyoruz, yarımız diyelim ki bilmiyoruz. Belki o zaman anlatır bize, nasihat eder. Hoca efendi gelmiş, çıkmış kürsüye. Cemaat-i Müslümin, size ne anlatacağım biliyor musunuz demiş. Cemaatin yarısı biliyoruz, yarısı bilmiyoruz demişler. Hep bir ağızdan. O zaman demiş bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Bazı kere hocaların öyle pek şeyi olmaz. Yani anlatası gelmez. Onun için ona göre yani daha sohbete başlamadan uyumaya başlamayın mübarekler.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.